Değerli izleyenlerimiz, Betül Şahin ve İmzası başlıyor.
Pazar buradayız, heyecanla bekleriz. Betül Şahin'le dostlar hep beraberiz.
Bu hafta konuğumuz eğitimci şair Nuray Doğan.
Kütahya Smart'ta özel konuklarla dolup taşacak stüdyo. Betül Şahin ve imzasıyla sizlerle Smart ekranlarında.
Evet sevgili izleyenlerimiz, Betül Şahin ve İmzası programına hoş geldiniz. Bugün aramızda çok değerli, çok kıymetli, çok hanımefendi bir konuğum var. Sevgili Nuray Doğan. Nuray Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Betül Hanım. Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Biz deyiz. Çok teşekkür ederim öncelikle geldiğiniz için.
Rica ederim. Programınızda olmak benim için bir onur şu anda.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum içtenlikle.
Biz bugün Nuray Hanım'ı tanımak istiyoruz, tanıtmak istiyoruz.
Evet.
Kimdir Nuray Doğan?
Kimdir Nuray Doğan? Öncelikle bu soruya cevap vermeden önce sevgili seyircilerimize içtenlikle merhaba demek istiyorum. Hepsine izleyicilerimizin saygı ve sevgilerimi gönderiyorum programın başında. Betül Hanım, kimdir Nuray Doğan? Ben Kütahya doğumluyum.
Hı hı.
bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında burada doğdum. Evli ve iki çocuk annesiyim. Türk Dili ve Edebiyat öğretmeni olarak yirmi beş yıldır devletim için elimden gelen var gücümle çalışıyorum.
Süper.
Eğitimci ve şairim.
Süpersiniz. Peki e, kitabımızı gösterebilir miyiz? İsmi Bana Emanet.
Tabii şu şekilde göstermek istiyorum.
E, benim çok dikkatimi çekti ismi.
Evet.
Nedir size emanet olan şey?
Değil mi? Dikkat çekici bir isim. Bana Emanet.
Evet, evet, kesinlikle öyle.
Misyonu büyük bir kelime grubu.
Evet.
Bana Emanet kitabımın içeriğiyle bağlantılı bir başlık.
Hı hı.
İçerisinde de bu başlıklı bir şiirim yer alıyor Betül Hanım. Bana Emanet, biliyorsunuz bir toplumun yapı taşı, dinamiği, bir toplumu var eden, ebede kadar var olmasını sağlayan değerlerimiz var.
Aha.
Ve Bana Emanet'te bu değerlerimizi yaşatmanın vebali, e, sorumluluğu bizim omuzlarımızda. Ben de bir öğretmen olarak, bir eğitimci olarak bu sorumluluğun farkındayım.
Evet.
Değerlerimiz yaşasın istiyorum ve toplumumuzu var eden değerlerin bana emanet diyerek vurgulamak istedim kitapla birlikte.
Ne kadar güzel anlattınız.
Aslında bana emanet yerine bize emanet deseydim daha da kapsayıcı bir başlık olabilirdi diye düşünüyorum.
Bize emanet. <laughs> Evet. Evet, çok harika. Ee, peki şiirlerinizde toplumsal kaygılarınızdan mı bahsettiniz? Merak ediyorum, yoksa kişisel düşüncelerinizden mi bahsettik?
Evet, zaten şair kümülatif bir e, aracı sunuyor topluma.
Hı hı, hı hı.
Biz bireysel konulara da değiniyoruz. Bazen şairlerin ağırlığı bireysel, bazen de toplumsal olabiliyor. Ben kitabımda toplumsal konulara ağırlık verdim. Neden diyeceksiniz?
Hı hı. Evet.
Başta da söylediğim gibi toplumu var etmek aydınların görevi. Toplumu var etmek e, bilim adamlarının görevi. Bana düşen görev ise, misyon ise, aydınların görevi ise değerleri yaşatmak. Ben istedim ki bu kitabımla birlikte değerlerimiz e, okuyucuya ulaşsın ve neslimiz bu değerlerle yoğrulsun istedim.
Yaşasın.
Bu şekilde toplumsal şiirlere ağırlık verdim Betül Hanım.
Evet, E, şiir yazmaya ne zaman başladınız? Yani şiir yazmaya iten bir anınız oldu zannedersem.
Evet, daha da programdan önce konuşmuştuk sizinle.
Doğru mudur? Evet. Evet, evet.
Şiir yazma tabii ki mutluluk duyarım aktarmaktan.
O anınızı da öğrenmek isterim. Hı hı. Evet.
Şiir yazma dönüm noktası benim için ortaokul yıllarımdı. Ondan öncesi de ilkokulda da e, böyle şiir diyebilir miyiz bilmiyorum ama duygularım vardı, mısraları aktarırdım.
Hı hı.
Ortaokul yıllarında derste Türkçe öğretmenimizin bir şiir yarışması duyurusuyla bu mısralarım pekişti diyebilirim şiir yazma konusu.
Hı hı.
Öğretmenimiz derse geldi.
Hı hı.
Milliyet Gazetesi'nin açmış olduğu bir şiir yarışmasının duyurusunu yaptı ve ben bunu önemsedim.
Evet.
Eve gittim ve birkaç günlük çalışmayla bir şiirimi kaleme aldım.
Hı hı.
Sınıfta gelip öğretmenime teslim ettim.
Yaş o aralar
Ortaokul yılları altıncı sınıf.
ne kadar küçük bir yaşta büyük bir e, atılım, başarı.
Yaş ne diyebiliriz? Küçük bir yaş. Evet. Evet, öğretmenimin desteğiyle, el uzatmasıyla ve bir duyurusuyla çok önemli.
Harika. Öğretmen ne kadar önemli değil mi? İnsanın hayatına dokunuyor gerçekten.
Toplumumuzda dokundu. Evet, bir Türkçe öğretmenim benim.
Evet. Buradan da öğretmenlerimizi sevgiyle anıyoruz.
Evet.
Hepsi bizim için çok kutsal. Onları çok seviyorum.
Evet, ben de meslektaşlarıma saygı duyuyorum. Hakları ödenemez diye düşünüyorum. Ben de sevgi ve saygılarımı gönderiyorum tüm öğretmenlere.
Kesinlikle. Evet.
Böyle bir duyurun sonucunda şiirimi teslim ettim. Çocuk e, aklı sonucunu beklemedim. Belki de öğretmenime e, etkili gözükmekti. Öğretmenimin sözünü dinlemekti, bilemiyorum ama aradan bir süre geçti ve sınıfa müdürümüz girdi, okul müdürümüz ve yarışmanın sonucunu duyurdu.
Hı hı.
Ve ben Türkiye birinciliği derecesi aldım küçük bir yaşta.
Ve harikasın.
Ve bu mutluluk şiirde dönüm noktam oldu.
Ya
Pekişti.
muhteşem, muhteşem.
Evet.
Peki sizce neden şiir okumalıyız? Şiirin önemi nedir?
Değil mi? Bu da çok önemli.
Çünkü şimdi e, ben bakıyorum da gençlerimize, çocuklarımıza e, çok şiir okumuyorlar.
Güzel bir soru. Hı.
Bu beni çok üzüyor.
Değil mi?
Çünkü ben kendi şahsım adına da şiirler yazıyorum.
Hı. Ne kadar güzel.
E, kaleme alıyorum.
Çok mutlu oldum.
E, ama şu anki durum çok iç açıcı değil zannedersem şiirle ilgili.
Hı. Ya ben e, pek umutsuz bakmıyorum.
Öyle mi?
Kendim de eğitimin içinde olduğum için gençlerimiz, e, hele bugünkü gençlerimiz, umudumuz, zeki olduklarını biliyorum.
<laughs> Hı hı. Hı hı. Evet, evet. Lütfen şiir okumayı ihmal etmeyelim.
Evet, ben e, gençlerimize şiiri hep tavsiye ettim derslerimde de ve ben onlara inanıyorum.
Hı hı.
Şöyle diyelim, neden şiir okumalıyız?
Hı hı.
Şiir benim kendi nacizane tabirimle taşlaşmış gönüllere, biraz kaba olacak ama nasırlaşmış kalplere bir yudum su gibidir şiir.
Au, harika.
Böyle. Mesela bakıyoruz, e, yumuşatıyor.
Kalpleri yumuşatıyor. Evet.
İnsanı insan yapan en önemli araçlardan birisi bence şiir. Bir de şöyle değerlendiriyorum.
Hı hı.
İnsan beden olarak, ruhsal olarak bir dünya aslında, küçük bir dünya. Mesela dünyaya bakıyoruz, kalsiyum, bakır, demir vesaire, aklıma gelenleri söylüyorum.
Evet, evet.
Ve insana bakıyoruz, dünyayı barındırıyor. Mesela aklıma şu geliyor şiir denince, dünyada bir magma tabakası var ve içinde dönem dönem lavlar, yanardağlar vasıtasıyla çıkıyor, çıkmak istiyor.
Hı hı.
İşte insan da bir dünya ise içindeki duygular bir yerde ifade edilmek isteniyor ve bence duyguların ifadesinde en güzel araç şiirdir diyorum.
Hı. Çok güzel ifade ettiniz.
Buna iyi tutunmak gerekiyor duygularımızı ifade etme konusunda.
Evet. Kesinlikle katılıyorum.
Evet.
Peki programımızı sonlandırmadan önce bize Bana Emanet şiirini seslendirebilir misiniz?
Tabii çok mutlu olurum.
Biz de çok mutlu oluruz sizden dinleyerek.
Evet. Evet, gönlünüze emanet etmek isterim bu şiirimi.
Canımsın.
Bir de bu şiirle ilgili birkaç ifade aktarmak istiyorum.
Evet. Hı hı, tabii ki.
Kütahya Milli Eğitim Müdürlüğü. Buradan da Kütahya Milli Eğitim Müdürlüğü'ne saygı ve sevgilerimi gönderiyorum. Başta İl Milli Eğitim Müdürümüze. Kütahya İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından düzenlenen öğretmenler arası şiir yazma yarışmasında üst üste iki bin on dokuz, iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yıllarında e, birincilik dereceleri aldım. Bu şiirim de iki bin yirmi yılında derece alan bir şiirim.
Hı hı.
Ve öğretmen temalı tabii ki. İzninizle başlıyorum Betül Hanım.
Evet, lütfen, lütfen.
Bana emanet. Bu kutsal, adanmış yolculuk alnıma yazılmış. Künyeme ilimden üç hece kazınmış. Edirne'den Kars'a emanetler biçilmiş. Kutsiyetten adıma öğretmen denilmiş. İşte öğretmenim ben. Omuzlarımdaki yük büyük. Yüreğim de bir o kadar büyük. Emanet büyük, sevdam büyük. Böyle bir sevdayla başladı kutsal yolculuğum. Uzaklarda, çok uzaklarda, bir dağın yamacında boynu bükük bir kır çiçeği. Işık ister, su ister, çiçek bana emanet. Çalışan, didinen karıncanın ağzındaki ekmek. Un ister, su ister, hamur bana emanet. Güvercin uçar, zeytin dalı arar. Dal bana, barış, barış bana emanet. Bir rüzgar eser, karanlık bulutlar dağılır. Yavuzlar, Fatihler, Selimler gökyüzüne yayılır. Beste beste Akşemseddinler çalınır. Bulut bana, beste, beste bana emanet.
Güllerin efendisi oku derken, yollarına baş koyduğum kutsal mabedim okulum, kara tahtam, tozlu sıram, tebeşirim, o minicik eller ya Rab, o minicik eller, hepsi, hepsi bana emanet. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli diyen Akif bana emanet. Ezan bana emanet. Vatan bana emanet. Atam bana emanet. Al bayrak üzerindeki şanlı yıldız, bayrak, bayrak bana emanet. Bana emanet, bize emanet.
Yüreğinize, sesinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Çok duygulandım gerçekten.
Teşekkür ederim.
İnanılmazsınız.
Vatan sevgisi değil mi?
Evet, kesinlikle.
Her şeyin üzerinde. Eğer ki çok teşekkür ederim Betül Hanım.
Kaleminize sağlık diyorum. Hayırlı olsun kitabınız. Biz sizi tanıdığımız için çok mutlu olduk.
Çok teşekkür ederim. Ben de çok mutlu oldum.
Ayaklarınıza sağlık. İyi ki geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Şeref duyduk. Umarım izleyicilerimiz de bizim kadar feyiz almıştır. Biz çünkü zaman nasıl geçiyor hiç anlamıyoruz.
Çok teşekkür ederim. Evet.
Sohbetimiz çok doyumsuz oluyor. İyi ki varsınız sevgili izleyenler. Biz de sizlerle varız.
Evet.
Haftaya yine aynı gün, aynı saatte yine ekran başında sizlerle olacağız. Bizi izlemeye devam edin. Seni seviyorum demeyi ihmal etmeyin.
Evet, sizi seviyoruz diyelim ve ben de hoşça kalın demek istiyorum seyirciler.